Kolay gelsin.
Hoş geldin. Sana bomba gibi haberlerim var. Yılın sözleşmesine imza attık. Müzik piyasasının en büyük yapımcısı. Kendi şirketindeki dört sanatçı için seninle çalışacak. Artık bitti Şinasi. Seni hiç kimse tutamaz. Şinasi, söylediklerimi anlıyor musun?
Ha. Özür dilerim, biraz yorgunum Rüya.
Neden?
Şinasi, Neriman nasıl oldu? Çıktım hastaneden.
Çok iyi kardeşim. Biraz önce eve bıraktım. Doktor iyi beslenmesi gerekiyor dedi. Oğlum o kadar zayıfladı ki olacağı buydu.
Burada önemli bir şey var ama.
Ne oluyor Rüya? Neriman baygınlık geçirdi. Bütün gece hastanedeydik. Geçmiş olsun demen gerekirken.
Bütün hafta sana bu sözleşmeyi imzalanmış bir şekilde getirebilmek için çalıştım. Bütün hafta bana söyleyeceğin güzel bir cümlenin hayaliyle geçti. Ama yok. Biz sadece Neriman'la ilgili şeylere üzülüp sevinebiliriz, değil mi?
Evet haklısın. Şu anda Neriman'dan başka bir şey düşünemiyorum. Onun iyi olması bu kağıtlardan daha değerli.
Oğlum ne yaptın sen ya?
Ne hissediyorsam onu yaptım.
Şu savurduğun kağıtlar, şu kalbini kırdığın kız var ya... Senin geleceğin lan geleceğin.
Ben Nerimansız bir gelecek istemiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım kardeşim.